Haluk diyor ki asılıyor ya kıza diyor, ondan unutmuyor.
Kale direğine paralel koşuyor. Yani Civon'un çiftliğinden başladınız. Ahmet Dökmeoğlu ya bedenci. 20 metre geldin gelmedin attın kendini yere. Ama nasıl acı? Neyse.
Ama Ahmet Dökmeoğlu kaç sene beden Hep böyle.
Doğru.
Ölünceye kadar herhalde beden.
O da fosilleşmişti bu.
Müdür var.
Ya
İbrahim Demiroğlu.
Hayvanın belalısı.
Ahmet Dökmeoğlu.
Bizden sonra müdür. Bizde şeydi. Necdet Bey miydi?
Necdet Bey.
Necdet Süleyman Bey.
Süleyman Bey.
Necdet Hoca şeydi, müdür muavini.
Amerika'dan gelen Süleyman Bey'di.
Baş muavini. Süleyman da müdür.
Ama çok çok sevimli bir insan biliyor musun?
Necdet şeydi, muavindi.
Süleyman Bey?
Süleyman.
Çok gördüğüm insan.
Ya muavin değil mi? Bana anlatıyor. Ne bileyim ben hatırlamıyorum.
Ama sana bilmiyorum. Bize derse geldi arada.
Haluk abinin döneminde de müdür.
Yo yo, bize şeye gelirdi o.
İlla gelecek.
Yani böyle
Yurttaşlar ikisi coğrafya.
Geçen sene yemeğe gelen
Kusura bakmayın.
Teksas.
Kusura bakmayın lütfen.
derse dediğim
Ne bu?
Hayrettin Koykırı.
Video çekiyoruz.
Ben çünkü idman yapması için
öyle not vermezdi o.
Emin abi sol
Sadece diyalog.
Bir cami giderim.
Amerika hikayelerini anlatır. İşte şöyle olması gerekir. İnsanoğlu şöyle yapar. Randevuya gideceğinde işte yarım saat evvel söyler. Yolun olduğunu düşünür.
Hayrettin abi Alex gibiydi o ileride. Santrfor Necat. 110 metre Türkiye şampiyonu. Kemal abi sağ açık. Maşallah bizim gibiydi o zaman.
Mustafa abi.
Şimdi içeride kulakları çınlasın.
İkinci sınıftayken öteki Taşkent'le geldi Diyarbakır'dan.
Adamı da analım. Kemal abinin bir sözü var. Çocukta ne olmak istiyorsun? Altay Kulübü'ne başkan.
Siz mezun oldunuz.
Kulübün oldu ama
Siz mezun oldunuz.
Çek çek, beni de çek. Canım benim.
Altay Kulübü'ne başkan olamadı. YÖK'e başkan oldu. Ben de öyle derim hep.
Şu an büyük ihtimalle Herhalde IK Türkiye.
O dönem gıyabında söylemiyorum.